İzmir. Ege'nin kalbinde tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış kadim bir şehir. Ve bu şehrin Karataş semtinde sessiz ama görkemli bir yapı yükselir. İzmir'in simgelerinden biri haline gelen tarihi dokusu ve muhteşem manzarasıyla dikkat çeken tarihi asansör.
Sarhoşum ah, düşünmek.
Yıl 1900'lerin başı. Karataş semti deniz kıyısından başlayıp yukarı doğru dik bir yamaca uzanıyor. Bu iki semt arasına Türklerin Karataş merdivenleri, yukarıdaki semte yerleşen Yahudilerin ise Devidasların merdiveni adını verdikleri merdivenler yapıldı. Mithat Paşa Caddesi ile Halil Fırat Paşa Caddesi arasında tam 58 metre kot farkı var. İki semti birbirine bağlayan yolsa 155 basamaklı merdivenlerden ibaret. Özellikle yaşlılar, çocuklar ve hastalar için bu merdiven büyük bir çileye dönüşüyor. Ve işte bu noktada devreye giriyor Musevi iş adamı Nesim Levi Bayraklıoğlu. Sıradan bir hayırsever değil o. Mahallesindeki herkesin hayatını kolaylaştırmak isteyen vizyoner bir figür. Anlatılanlara göre bir gün arkadaşı bu merdivenlerden inerken ayağını kırınca kararını veriyor. Bu merdivenlerin yerine bir asansör yapılacak.
9 senedir buradayım. Evimdeymiş gibi hissediyorum. Huzurlu, çok huzurlu bir sokak. En çok manolya ağaçlarının altında oturmayı seviyorum. Mistik bir enerjisi var. Ya burayı çok seviyorum. Turistlerin uğrak noktası olmasından ziyade burada Karataş halkının, yani ben de burada oturuyorum. Aslında bir ulaşım aracı. Sağlı sollu yüzlerce merdiven çıkmaktansa asansörle çıkıp evlerimize gidiyoruz burada.
Asansör yalnızca teknik bir yapı değil, aynı zamanda sosyal hayatın bir parçası. Aşağıda günlük yaşam akarken yukarıda bambaşka bir İzmir manzarası insanı karşılıyor. O yıllarda asansörün tepesinde küçük bir gazino, sinema salonu ve fotoğraf stüdyosu bile var. Nesim Levi'nin Lizbon'da gördüğü benzer bir asansörden esinlendiği söylenmekte bu asansörü yaparken.
Bugün bir turistik mekan, bir manzara noktası olarak görülse de asansörün ardında çok daha derin bir hikaye. Dostlukla örülmüş bir geçmiş ve şehirle özdeşleşmiş bir karakter yatar. Dario Moreno.
Si vous ne pouvez l'embrasser, il faut alors lui payer tout ce qu'elle peut désirer. Ninanay mon amour, ninanay.
Aydın'da doğup ailesinin vefatından sonra İzmir'e taşınan Dario Moreno bu şehre aşık olmuş. Hatta sevgisini şarkılarına da yansıtmış. Canım İzmir şarkısı bu sevgisinin en büyük örneklerinden biri. Küçük yaşlarda yetim kalan Moreno zorlu bir çocukluk geçirir fakat müziğe olan tutkusu onu sahnelere, oradan da Paris'e taşır. Yine de İzmir'i hiçbir zaman unutmaz. Asansörün bulunduğu sokağa yerleşir, yıllar sonra bu sokak onun adıyla anılmaya başlar.
Dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Ulu çatal kayan, gök mavisi körfezin, yeşil yamanların, çeşitli bağlarınla, Ege'nin güzeli.
1907 yılında asansör inşaatı tamamlanıyor. Kullanılan tuğlalar özel olarak Marsilya'dan getirtiliyor. 1942 yılında satılıncaya kadar geliri Karataş Musevi Hastanesi'nin giderlerini karşılamakta kullanılıyor. Yapı dönemin mimari anlayışını yansıtan kırmızı tuğlalarla inşa edilmiş. İlk yapıldığında asansörler su gücüyle çalışıyor. Suyun yarattığı basınç sayesinde kabin yukarı ve aşağı hareket ediyor. 1985 yılında ise asansörler elektrikle çalışır hale geliyor.
Bu sokakta, Tarihi Asansör'ün sokağında yaklaşık olarak 15 yıldır yaşıyorum ve 6-7 yıldır da iş yapıyorum. Tarihi Asansör 1907 yılında kurulmuş bir tarihi yapı. Kuruluş amacı içerideki bloklarda da anlatıldığı gibi iki mahalle arasındaki kot farkından kaynaklı o merdiven in çık krizini ortadan kaldırmak. Yaklaşık olarak 5 yıldır asansör bu amacına hizmet ediyor. Daha öncesinde saat gece 11.30-12 gibi asansör kapanıyordu ve ben daha önce yukarıda Halil Rıfat'ta oturuyordum ve o 330 basamağa neredeyse her gece tırmanmak zorunda kalıyordum. Yani zamanında bir hayırsever tarafından böyle bir iş görsüne yapılmış asansörün bugün amacına uygun kullanılması bence çok güzel. Ayrıca tabii on binlerce yerli yabancı turist çekmesi de bu işin cabası.
Tarihi asansör uzun yıllar Joseph Palumbo tarafından işletiliyor. Fakat 1990'larda yapı oldukça yıpranmış durumda. Asansör neredeyse unutulmak üzereyken İzmir Büyükşehir Belediyesi devreye giriyor. 1942 yılında el değiştiren asansör, işleticilerin iş bırakması, ölmesi gibi nedenlerle bir süre kapalı kaldıktan sonra 1983'te İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aynı amaçla kullanılmak şartıyla bağışlanıyor. 1985 yılında Burhan Özfatura'nın belediye başkanlığı döneminde restore ediliyor. Bu restorasyondan önce kuledeki asansörlerden biri buharla, diğeri elektrikle çalışıyor. 85'te az önce de söylediğimiz gibi asansörlerin her ikisi de elektrikle çalışacak şekilde düzenleniyor.
Her şeyden önce burayı yaptıran kişinin o günün koşullarında zor şartlarda yaptığını biliyoruz. Şu anıtın, eserin tarihi ifade ettiği için de bu sokağın anlamını idrak ediyoruz ve bizim için huzur veriyor.
Bazı yapılar beton, taş ya da tuğladan ibarettir ama bazıları bir şehrin kalbinden doğar. Tarihi asansör sadece bir ulaşım aracı değil. O İzmir'in geçmişle kurduğu zarif bir cümledir. O cümlede sevda vardır, dostluk vardır, bir babanın düşüşünden doğan, bir adamın dost eliyle kurduğu köprü vardır. Yahudi kültürünün, Ege'nin, Akdeniz'in ve Anadolu'nun ruhu iç içe geçmiştir burada. Sokağın başında Dario Moreno susar ama sesi yankılanır. Uyuyor deyin bana ama beni İzmir'e getirin. İzmir ise onu hiç unutmaz çünkü bu şehir sevdiği her insanı bir anıya çevirip sokaklarına gömer. Ve biz her adımda o anıları soluruz. Bir kafenin gölgesinde, bir çocuğun gözlerinde, bir melodide, bir çift gözde. İzmir'i anlamak için asansöre çıkmak gerek. Bir zamanlar sadece iki caddeyi birleştirmek için yapılan bu yapı şimdi zamanları, insanları ve anıları birbirine bağlıyor. Sanki tuğlaları geçmişten bugüne uzanan bir köprü gibi döşenmiş. Her dokunuşunda bir hikaye, her çıtırtısında bir yaşanmışlık gizli. İzmir'in mavisiyle, mor manolyalarıyla, taş evleriyle, gülümseyen çocuklarıyla birleşmiş bir ruh bu. Ve asansör kabini yükselirken Dario Moreno'nun sesi usulca doluyor içeriye. Canım İzmir. Sanki o da hala burada, bu sokakta bir yerlerde. Sevdiği şehri her sabah yeniden kucaklıyormuş gibi.
Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Ulu çatal kayan, gök mavisi körfezin, yeşil yamanların, çeşitli bağlarınla. Ege'nin güzeli, incilerin incisisin. Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Gurbette sensizim, avare bir öksüzüm.
Kalbim seni arar, hep senin için çarpar. Sevgili İzmir'im, canımı veririm, ben esirinim.